Evet efendim, Hafif Tatlar'da sizlerle birlikteyiz. Bugün mozaik pasta yapacağız efendim. Mozaik pastanın şekersiz halini bizler doğal yollardan nasıl yapabiliriz kısmını sizlerle paylaşmak istedik. Şimdi ne yapıyoruz? İlk önce kepekli light bisküvimiz var efendim. Ve aynı zamanda hurmamız var. Hurmamızın taze olmasını istiyoruz yalnız. Yumuşak olması lazım. Eğer yumuşak hurmanız yoksa akşamleyin evde suda dinlendirerek de bu kıvamı yakalayabilirsiniz. Daha sonra kakao, Hindistan cevizi ve içerisine isterseniz ceviz ilave edebilirsiniz, isterseniz fıstık ilave edebilirsiniz. Sadece size kalmış. Biz bugün fıstık kullanacağız. Şimdi ilk önce hurmamı, 5 tane hurmam vardı. Şöyle kaseme alıyorum. 100 milim kadar sütüm var. Sütümü ilave ediyorum. Ve şöyle birazcık bir karıştırmak istiyorum. Kıvamını iyi yakalasın açısından. Şimdi hurma çok güzel bir amino asit kaynağıdır, protein kaynağıdır ve halsizliklere, yorgunluklara iyi gelmekte. Ve aynı zamanda demir kaynağıdır. Evet. Şöyle karıştırıyoruz. Tane tane ağzımıza da gelebilir. Ve içerisine birazdan ne ilave edeceğiz? Kepekli bisküvilerimizi ilave edeceğiz. Kepekli light bisküviler efendim. Bisküvilerimi kırıyorum. Ve içerisine kakaomuzu ilave ediyorum. 2 tatlı kaşığı kadar kakaomuz var. Şöyle yapalım. Ve Hindistan cevizimiz var. 3 tatlı kaşığı kadar. Ve içerisine fıstığımız var. Ben biraz daha bol olsun istedim fıstığımızın. Evet, şimdi karıştırıyoruz. Tabağımıza aldık karışımımızı ve rulo haline getireceğiz. Streç film sardık tabağımıza. Evet, şimdi streçimize sardıktan sonra dolabımıza göndereceğiz. Biraz donduktan sonrasında dilimleyip servis haline getireceğiz efendim. Evet efendim, mozaik pastamız hazır. Dediğimiz gibi içerisinde hiç şeker yok ve içerisindeki tatlıyı hurmadan aldık efendim. Sizler de bunu evinizde pratik bir şekilde yapabilirsiniz. Afiyet olsun.